Merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün <laughs> Scary Robber oynuyoruz. Şimdi videomuza geçelim. Tamam, şimdi şöyle size diyeyim. İki tane kötü amca var. Hem de yanlışlıkla annem ve ailem gitmişti evden ve ben de bir eve gitmek istedim. Hem de kaybolmak için yapmış olabilirdim. Tamam o zaman. Şimdi hey hey abi, televizyon izleyelim. Tamam, açıyorum. Tamam. Şöyle iki kötü adamlar da evde şu an. Şimdi gidelim. Şimdi açtım. He, lan ben bu oyunu eskiden çok oynuyordum. Yani televizyonlarına şey yapacağız. Sadece korku filmi açacağız. Kaç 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 kaç. Şimdi hadi bakalım izleyelim abi. Şöyle. Aa, çok güzele benziyor. Aa! Abi, abi. Beni neden atıyorsun? <laughs> Bakın bu oyun neymiş? Tamam. T-Siblings. Bunun da APK modunu indireceğim. Bu APK mod. Şimdi ha. Ha tamam, indireceğim. No thanks. Şimdi Scary Robber geri geldi. En son bir yıl önce 2021'de oynadım. Tamam, şunları da açalım. Şimdi araba. Araba bölümü. Şimdi iki kötü adamlara arabalarını bozabiliriz. Hadi o zaman geçelim oyuna. Tamam, hadi geçelim. Şöyle abi bu arabayı bir yapak. Evet ya, şuna bak. Bir şeyler oluyor. Tamam tamam yapalım. Şimdi aha, kapı kapalı. Kapıyı kapatmış. Hemen bunu alıp açabiliriz. Tam çok iyi fikir buldun. Şimdi zıpla. Onlar diğer yerdeyken ben de şöyle bir görev alayım bir de. Tamam. Şimdi araba. Arabayı ne yapacağız? Oo! Oo!
Bir şey oldu. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Patladık. Hadi biz şansta ya da sonsuz şans. Hadi o araba patlarken biz de iyiyiz zaten. Abi bu arabayı yapalım ya, şuna bak. Evet ya, şuna bak. Şimdi arabanın önünde konuşuyorlar. Şu iki kişinin tipi çok kötü değil mi? Evet ya, çok kötü. Aa, geliyor. Yardım! Bam! Oh, çocuk gitti. Lan ne peşimden geliyor mahkum? Oh, çocuk gitti. Gel. Hop. Hop. Aa! Oh, çocuk gitti. Gidelim işte. Evet. Gel buraya. Aa! Görev alıyordum. Aa, şu çocuğu yakalım hadi. Hayır, yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atarsanız sizleri çok çok seviyorum ve bay bay.